Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Yatay ve sürtünmesiz bir düzlemde iki M ve M kütleli iki cisim V bir V iki hızlarıyla aynı anda harekete başlıyor ve O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak birbirine yapışıyorlar. Cisimlerin çarpışmadan sonraki hareket yönü şekilde belirtilenlerden hangisidir diyor. Şimdi bizim momentum formülümüz M çarpı V'ydi. Bunları bileşen şeklinde baktığımızda aynı anda harekete başlayıp O noktasında çarpışmalar için iki M kütleli cisim sağ tarafa doğru iki birim yol almalı. Bu hız büyüklüğüne iki V diyelim. Aşağı doğru da iki birim yol almak zorunda olduğu için buraya da iki V diyelim. M kütleli cisim ise yukarıya doğru O noktasından üç birim uzaklıkta olduğu için düşey hızına üç V diyelim. X eksenine baktığımda sadece iki M kütleli cismin X ekseninde bir momentuma sahip olduğunu görürüm. O da sağ tarafa doğru dört M V olacaktır. Y eksenine baktığımda iki M kütleli cismin aşağıya doğru momentumu iki M çarpı iki V'den dört M V'dir. Bir de M kütleli cismin yukarıya doğru artı Y yönünde bir momentum var. Bu da M çarpı üç V yani üç M V büyüklüğündedir. Biz biliyoruz ki esnek olan çarpışma ve esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunumludur. Buradaki momentum x ekseninde ayrı, y ekseninde ayrı korunum şeklinde bakabiliriz. X eksenine baktığımda sadece yatayda dört M V momentum kalır. Fakat y eksenine baktığımda yukarı doğru üç M V ve aşağı doğru dört M V'den aşağı doğru bir M V momentum kalacaktır. Ben son kütlenin ortak hızını bulmadığıma, yani hangi yönde hareket ettiğini bulacağıma göre şöyle bakıyorum. Sağ tarafa doğru momentumu düşeydeki momentumun dört katı. Bu da şu demektir. Sağ tarafa doğru dört birim yol aldığında aşağı doğru bir birim yol alacak şekilde ilerlemek zorundadır. Sağ tarafa doğru dört birim, aşağı doğru bir birim yol alacak şekilde ilerlerse şöyle dört doğrultusunda hareket etmek zorunda olacaktır.